Uf, bir sürü cevapsız çağrı var. Efendim?
Nisan? Neredesin sen? Her neredeysen hemen buraya geliyorsun. Konuşmamız lazım. Bu işin tadı kaçtı artık.
Tamam, tamam hemen geliyorum.
Ne o, Dinçer mi?
Evet, ses çok sinirli geliyordu. Yanına çağırıyor.
Alacağım ben onun sinirini, merak etme sen.
Eşref hiçbir şey yapmayacaksın. Bak yalvarıyorum sana.
Nisan, o herifin suyu çoktan ısındı.
İyi de ortada sözleşme var. Ya keşke imzalamasaydım ama imzaladım.
Şu sözleşme işi de canımı çok sıkıyor.
Sadece o mu? Dün geceden beri aklın sanki başka bir yerde. Sessizliğine bakılırsa aklında başka bir şey var. Sen kesin bir şey yapacaksın. Kimse yok gibi.
Hadi in.
Çok, çok, çok güzel bir gündü.
Öyleydi.
Dikkat et kendine.
Sen de.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Seviştiniz mi?
Hiç durmadan. Sabaha kadar.
Böyle mi uzak kalıyorsun?
Eşref'e karşı koymak çok zor. Üzgünüm.
Bunun bedelini ödeyeceksin. Eşref şu anda bir muhbir arıyor, biliyor musun?
Neden?
Neden? Ben söyledim. Dün gece.
Dün arayan sendin. O yüzden aklı bulandı Eşref'in.
Eşref nihayet senin ne kadar pislik bir insan olduğunu, nasıl bir hain olduğunu öğrenecek.
Sen çok mu temizsin? Sen de yanarsın.
<laughs> Ben yandım zaten. Meslekten atılıyorum. Muhtemelen hapse falan da girerim. Ama yanımda seni de götüreceğim Nisan. Tek başıma gitmeyeceğim.
Sen ne istiyorsun benden?
Çok açık değil mi? Eşref'le aramdan çekil.
Sen gerçekten Eşref'le beraber olabileceğini düşünüyor musun? Ciddi ciddi inanıyor musun buna?
Niye olmasın? Benimle olmayacaksa seninle de olmayacak. Bu kadar basit. Ha, bak. Eşref.
Neredesin?
Buralardayım.
Hemen buluşmamız lazım.
Tamam, konum at geliyorum. Hah, İnsanın tam şu anda geliyorum aşkım diyesi geliyor biliyor musun? Henüz adını vermedim ama vereceğim. Ona göre düşün.
Kesin anlatacak her şeyi Eşref'e. Eşref öğrenirse yıkılır, mahvolur.
Ne haber?
Anlat, ne oluyor?
Ne oluyor? Söylediğim gibi işte. Yanında bir hain varmış.
Ne zaman? Hala içimizde mi?
Hain dediğin zaten içinde olur Eşref. Belki kalbinin tam içinde.
Ne diyorsun kızım sen?
Yani diyorum ki bu kişi çok sevdiğim biri olabilir senin. Belki Gürdal, Irmak. Hatta Nisan belki.
Çiğdem ne diyorsun lan sen? Abuk subuk konuşma. Bir şey biliyorsan söyle.
Madem öğrenmek istiyorsun,
Kim o?
Muhbirim. Heyecanlanma hemen. Bizde muhbir çok.
Tamam sen kazandın. Sakın Eşref'e bir şey söyleme.
Boş yapma. Bana o ismi ver.
Ben de bilmiyorum ki.
Bulup öğreneceksin o zaman.
Öyle mi? Niye yapayım bunu? Benim çıkarım ne bundan?
Ne istiyorsun?
Benimle ol. Sadece bir gece. Hepsi bu.
Çiğdem, dalga geçme benimle.
Çok ciddiyim. Sadece bir gece. Sonra ne istersen yapacağım söz.
Çiğdem bak, beni kötü şeyler yapmaya zorlama. O ismi bana bul. Sadece bul. Duydun mu? Bul!
Sen de düşün.
Alo.
İçin rahat olsun. Bir şey bilmiyor ama şimdilik.
Geçmiş gitmiş kapanmış bir konu neden tekrar açıyorsun?
Eşref için ihanet asla geçmiş gitmiş bir şey değildir. Öğrendiğinde
Bipolar mısın sen ya?
öyleyim ya da değilim ne fark eder? Bildiğim tek bir şey var. O da Eşref'le asla mutlu olamayacaksınız. Siz bir araya geldiğinizde hep başınıza kötü şeyler gelecek. Ben de bunun teminatıyım.
Ruh hastasısın.
Eşref senden uzak duramıyor. Eğer onu seviyorsan sen ondan uzak dur. Yoksa sadece seni değil, Eşref'i de yakarım Nisan. Artık kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı benim.
Bir de bu çıktı başıma.
Seni bekliyoruz.
Allah'ım ben hangi birinizle uğraşacağım ya?